Selam arkadaşlar, bugün yirmi dört saat siyah yapıyoruz. Arkadaşlar benim her şeyim siyah. Bakın şu yatağı göstereyim.
Bakın arkadaşlar benimki de yeşil.
Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle her şeyimi siyah yaptım.
Yam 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 yam.
Çorabımı da siyah. Arkadaşlar şimdi Alejandro'yu yapma zamanı.
Yaptım yaptım.
Şöyle saçını şuradan çekeceğiz. Çok güzel yapacağız arkadaşlar Alihan.
Sen, sen ne ara geçtin buraya?
Saçını yapacağız.
Ben de nereye gidip bulayım?
Ya odadaydı, şimdi geçti galiba bir. Ben arkamı dönmüşüm unuttum.
Sen seni hadi bebeğin yanına git oğlum.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi
Bebeğin yanına git hadi.
altını da şimdi
siyah yapacağız
Hadi gel.
üstüne bir siyah bir şey
kendimizi.
Hadi, hadi bebeğin yanına git hadi.
bulalım diyorum. Ben bir dakika.
Kendimizi siyah yapacağız.
Gel.
Ee, burada şey mavi şeyler var hep. Bir üst bulmamız lazım bizim.
Hadi gel.
Yok.
Heh, üstleri buldum. Şimdi şu siyah, aha şu, şu olur. Şu, şu. Çok güzel siyah.
Kızım ne karıştırıyorsun ne ne?
Annem şeylerimizi yirmi dört saat çekmemize izin verdi. O yüzden ben de yapıyorum ya. Çorabını da siyah yapayım.
Ben annemi de sadece şey bir şeyler deneyelim, bulaşık yıkayalım mı?
Evet. Böyle yirmi dört saatte her şey yapacağız.
Evet. Bulaşık da yapacağız, her şeyi yapacağız, yiyecek de yiyeceğiz, abur cubur da.
Evet, siyah her şey yiyeceğiz. Ama yani yemekte siyah bezelye var maalesef ve şey var. O yüzden yemeğimizi siyah yiyemeyeceğiz. Çorabımız siyahlı zaten, bakın.
Yeşil ederiz.
Çorabımı da kendim çorabımı da siyah yaptım. Şuradan başlıyor. Böyle stak tokalarıma kadar ikisini de gösteriyorum bu arada. Evet arkadaşlar. Şimdi Alihan'ı giydirirken arkasını döndüreceğiz kamerayı. Şimdi şunu giydireceğiz. Bir dakika ben bir şey yapayım. Alihan yapma. Sonra şöyle saç spreyi sıkacağız şuradan. Ya tam siyah abiler o. <laughs> Alihan şey zengin ağaçlar gibi olacaksın ha. <laughs> Alihan'ın bir kendi bildiği var. Aa, takım almışız Alihan. Bak seninkinin de üstünde beyaz yazı var. Benimkinin de üstünde beyaz yazı var.
Ya yesin yesin yesin.
Materindair yazıyor herhalde.
Kızım.
Materindair yazıyor. Şöyle bir dakika Alihan.
Neresiniz?
Şöyle arkadaşlar ben elime şundan sıkmıştım. Alihan'ın saçını kullanırken bunu sıkmayacağız. Alihan'ın saçını şöyle yapacağız. Çok güzel. Sonra e, parfüm belki sıkarız. Ben bilmiyorum. Ben sıkmam Alihan çünkü benim alerjim olduğu için. Ben şunlardan deneyecektim ama denemedim.
Ya.
Yapmadım yani. Yüzümü yıkadım ilk böyle parlamak için. Yüzümü yıkamasam daha iyi olacaktı ama yıkadım ben. Yani güzel gözüküyor. Alihan gel şimdi biz kamerayı böyle koyalım arkaya. Ama görünmesin. Ben buradan konuşurken şey yaparım zaten. Şey üstünü değiştireceğiz ya, o yüzden şey yaptım Alihan. Alihan gel bakayım. Alihan. Bana bak bana. Saçını daha yapma. Bu da saçını yapıyor.
Saç bozulur zaten. Giydirirken ki. Şöyle. Elini şuradan çıkart. Şimdi bunu da buradan çıkart.
Ben siyah
İstersen siyah yelek de giydirelim. Ben de ye siyah.
siyah çeki siyahlı şeyim de var benim.
Neyin?
Siyah e, montum şeyim.
Yok ya.
Siyah, mavi, kırmızı, siyah, kırmızı.
Bekle atletini içine koyuyoruz arkadaşlar. Şu an biraz şey düşmüş de belinden ya.
Siyah, kırmızı.
Heh, şimdi kamerayı aç bakayım hadi. Bekle ben açarım, ben açarım. Sen ters açarsın şimdi dedim, ters açtım.
Alem.
Şimdi gel saçını ben yapacağım, ben yapacağım. Kız çocuğum ne yaptın saçını? Sert kalsın diye. Aha bak sert kalsın diye. Ay çocuğum ne yaptın? Şundan sıkacağım. Gözünü kapat. Öyle değil, elini de şöyle kapattır. Elim kremli ya, o yüzden açılmıyor. Alihan elim kremli mi? Senin elin.
Sen sıktın kendi ondan.
Ay sonunda ya. Gel. Birazdan sertleşir o. Biz yine de şöyle Alihan ne yaptın? Bu sertleşmesi için ben onu sıktım özellikle. Böyle dursun. Tamam. Aa ikimiz de siyah olduk. Bekleyin ben yelek bulacağım ben siyah kendisine Alihan'ın.
Ben istediğimi yapamıyorsun.
Aa burada sanki siyah bir şey varmış. Ha, o griymiş, pardon pardon. Ben de şey yaptım da. Panik yaptım.
Saçımı kurut.
Ha. Ha, Alihan şimdi, şimdi senin yeleklerin nerede ya? Aa, aa, aa buldum. Bir tane. Ama bu yelek değil galiba. Şöyle bir şey buldum. Alihan bunu giyeceksin. Çocuğum bunu giyeceksin.
Bu ne ya?
Bu.
Benim.
Siyah bu. Ama senin zaten bak. Çok güzel.
Seninki deve senin benim.
Gel. Saçını bozmadan giydireyim.
Ya bozmuşsun.
Al. Zaten öyleydi o. Bir saçımı bozmuşsun diyor ya. Tamam arkadaşlar ikimiz de. Alihan dur gel bir fotoğraf çekelim uzaktan. Gel. Öyle bir dakika. Arkadaşlar ben bunu yere koyayım bir dakika. Siyah olduğumuzu anlayın. Gel gel gel. Yanıma gel. Siyah olduğumuzu anlasınlar. Aa, halı da yatağın şuraları da şu arka plan da siyah olmuş. Çok iyi olmuş bence. Ben bu arada annemin terliğini giydim. Bulamadım siyah. <laughs> Terlik ne yapayım kendi. Küçük terliklerim hep pembe, mor, mavi. Siyah yok ya. En sevdiğim renkler siyah. Tabii siyahtan sonra en sevdiğim renkler. Şöyle bir tane güzel bir şekilde.
Gel.
Dur.
Şimdi arkadaşlar yirmi dört saat siyah ya. Şimdi biz burada da çekelim. İşte. <laughs> Çok güzel oldu bence. Ha. Evet arkadaşlar şimdi siyah yanıma ben oyuncak alacaktım. Ama almadım yani, gerek yok da. yirmi dört saat siyah diyelim. Çıkıp yirmi dört saat siyah.
Ben de yaşımda terliğim var.
Evet arkadaşlar doğru. Giyiyoruz giyiyoruz. Ses. Bir dakika. Giy hadi. Ters giymedin değil mi? Ters giymedin abi. Ben giydirdim bir de. Ay şunun içine koydun mu? Koymuştum. Şimdi ayaklarımızı da çekelim. Bakın ikimiz de ayağımız. Arka planda siyah. Alihan gel. Arka plan siyah ya, burada gel. Burada çekelim. Şunu çek iki dakika ya. İyi burası bu. Yapışkanmış. Şöyle biraz altı gel. Alihan aşağı in biraz. Alihan gel. Çok güzel oldu. Lambayı kapatalım şurada. Gelin biz mutfakta bir şeyler bakalım. Evet arkadaşlar mutfakta neler olacağını bilmiyorum. Annem cacık yapmak için hazırlamış, bir yere gitmişlerdi. Çay hazırlamış, burada tabaklar hazırlamış. Bu neymiş? Bu ne ya? Anlamıyorum. Şunu hazır oldum.
Acı biber dökelim mi?
Kes.
Acı biber dökelim.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Burada da böyle böyle. Dışarıya bir göstereyim. Ben dışarıdan fotoğraf çekim çok güzel ama güzel. Böyle böyle. Ve havadan çektiğince çok güzel oluyor. Tamam.
Geldim. Arkadaşlar birazcık geldim.
Hey hey Alihan. Alihan gelmiş buraya. Babaannem geliyorsun. O arka plan siyah yer. Tam istediğim gibi.
<coughs> Alihan. Düzgün dur. Yap. Yap. Gir gir Alihan. Çekme var. yirmi dört saat videosunda göstermem sana. Şimdi benim odama gidiyoruz. Koş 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 koş. Lambayı yak, lambayı. Lambayı yak. Tamam ben biraz dağınık burası ama. Ha, buldum.
Adam şunu.
Şurayı ay. Alihan, Alihan siyah yirmi dört saat. Bırak çocuğum, çocuğum, çocuğum. Çocuk, çocuk hemen aynanın karşısına geçti. Tabii moda tasarımcısı. Bir de abla, ablası olunca. Beklesin. Arkadaşlar ben hazırlanlar orada.
Bizde bunlar çok bular.
Bir iki tamam orada. Baba bunu görecek ha.
Arkadaşlar.
Babam telefonda açacak. Çok komik. <coughs> Değil. Değil, komik değil. Hadi şimdi gidiyoruz benim odamdan.
Mimo, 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 Mimo.
Her yeri geziyoruz. Bilmiyorum. Hoş evde evin yarısı siyahmış.
Bizde bunlar çok bular.
Benim odam fazla siyah mı ya? Şimdi, şimdi boş ver. Şimdi burası Alejandro'nun odasına geldik.
Motorum da var.
Daha dolabı niye yok biliyor musunuz? Arkadaşlar daha beş altı gün önce yaptırdığımız için.
Motorum da var çünkü benim motorum var.
Yani beş altı gün derken pardon.
Bak ben şimdi sanki bu kimi?
Bir hafta, bir ay önce falan yaptırdık çünkü odasını.
Arkadaşlar sanki bu kimmiş?
Taşındığımızda bir ay falan oldu.
Tanı, tanıyacak mısın? Tanıyacak.
Tam tam tam. Tam tabii ki de parmağı kopmuş. Lan, lan iki yapıyor. İki böyle.
Tamam.
Bakın ben çizmiştim. Bakın şöyle.
Bakın arkadaşlar balonuma bakın. Bakın da balonuma arkadaşlar. Holotirafi.
Alihan'ın odası. Şöyle kalp yapmıştım. Ay şu da çok güzel ya bakın. Amcam çizmişti. Şu da babam. Orada. Merhaba baba. Durun bakın. Ay bekle.
Tamam. Hayatım ben on numara. Beren zengin olacak.
Oo, siyah yapayım şöyle.
Beren, Beren bizi görünce de uha der.
Sizde sıra softalar. Hatırım ben burada. Burada.
Beren uha diyeceksin bak.
Gidiyoruz Alihan'ın odasından da.
Uha diyeceksin. Uha.
Bakın. Aa şurada çok güzel bembeyaz gözüküyor bak. Yapınca bak. Bembeyaz gözüküyorum. Ama normalde de şöyleyim bakın. Bir dakika. Normalde böyle. Bakın şöyle ışığa geçeyim. Öyle göstereyim. Bir dakika, ışığı açınca çok güzel gözüküyorum ben ya bakın. Bakın. Şurası. Şurası kapatayım şimdi şurada.
Oğlum ne yapıyor?
Görüntü ya.
Kızım.
Görüntü ya. Çekil.
Evet.
Efendim dede. Odamdayım. Alihan oralarda geziniyor. Alihan mutfakta. Mutfakta oyun oynuyor silahıyla. Gelmiyor, sizle oturmak istemiyormuş. Geliyorlar. Aç lambayı, aç lambayı. Alihan kapıyı kapat bir de. Bekleyin, ben kapının arkasında. Sen orada oyun oyna. Bekleyin arkadaşlar, kapı.
Arkadaşlar bakın. Aa! İkimiz de siyahız.
Sen sen ne yapıyorsun lan?
Buradayız, ne oldu?
İkimiz de
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz.
siyahız. İkimiz de siyahız.
Tövbe. Biz sizi görmeye geldik, siz yanımıza gelmiyorsunuz.
Evet.
O ne geziyor orada?
Ya. Alihan ya, çekil. <laughs> Ayağa yapıştı, iyi oldu. Hadi gel. yirmi dört saat siyah çekiyorduk da. Bu da babaannemiz işte arkadaşlar.
Bizi yakaladı.
<laughs> Alihan. Hadi gel dedemin yanına içeri gidelim. Ay ben de iki saat oldu. Go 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 go.
Go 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 go.
Şöyle dedemiz işte bizim. O burası çok güzel. Allah. Babaanne telefonunda yanında nasıl gözüküyor?
Oğlum senden başka yaralı adam yapacak yok muydu o gün?
Güzel gözüküyor.
Ama nasıl yapıyordun onu da asker olmuşum.
Gel suzun giyeksin kazanla. Gel değiştirek. Gel.
Jandarma olmuşum. Gel.
Gel suzun giyeksin lan.
Ha?
Gel. He?
Gel suzun giyek kazan.
Gel oğlum.
<laughs> Ben giderim. yirmi dört saat siyah giydiğimde ben yelek giydim. O biraz bu kısa diye. Üşümeyeyim diye yani. Ay ay gözün içine gösteriyor. Tövbe tövbe tövbe. Görmez olayım.
Patlıcan!
Kaçtı.
Ağlarım.
Çok iyi. Alihan lambayı açsana ya. Şuraya bir fotoğraf çekeceğim. Alihan lambayı aç. Oha. Dur dur ben bunun ışığını açmışım. Ösürde sıra sökmeler. Hanım hanım. Şöyle biraz havayı, havayı da çek. Böyle karanlık yapınca ne oluyor bakalım.